Müşteri temsilcileri firma, ürün ve hizmetin satış ve pazarlamasının tüm aşamalarında yer alan kişilerdir. Müşterilerin yönlendirilmesi, ürünün tanıtılması, müşteri tercihlerinin alınması, müşterinin satışa ikna edilmesi, müşteri kayıtlarının alınması ve satış sonu destek gibi birçok hizmetin sorumluluğunu alırlar. Bu önemli iş alanına başvuru yapacak kişilerde haliyle bazı vasıflar aranır. İlk aranan vasıf sizin de tahmin edeceğiniz üzere sabırdır. Sabırlı olmayan birinin müşteri ilişkilerini yönetmesi mümkün değil. Müşteriyle olumlu diyalog kullanabilmek, müşteri hizmetleri ilkelerinin bilincinde olmak, ürün satışı ve ürün desteği konusunda bilgili olmak, sorunlara proaktif olarak yaklaşabilmek ve hızlı çözümler üretmek, analitik düşünmek, teknoloji kullanımına ve Microsoft Office programlarına hakim olmak, yoğun iş temposuna ve mesai dışına taşabilen çalışmalara uyum sağlayabilmek, takım çalışmasına yatkın ve uyumlu olmak, kişisel bakım ve giyimine özen göstermek, firmaların görevlendirecekleri müşteri temsilcilerinde aradıkları diğer kriterlerdir. Yabancı dil gerekliliği arayan firmalar olduğunu da ilave etmekte fayda var. Yine adaylarda ilk aradıkları nitelik düzgün bir diksiyona sahip olmaları ve etkili bir dil kullanmalarıdır. Satış süreçleri ikna üzerine kuruludur. Müşteriyi ikna etmek için müşteri temsilcisinin özellikle sözel iletişim tekniklerini iyi kullanması gerekir. Müşteri temsilcisi olmak için belirli bir diploma gerekliliği sorgulanmaz. Lise ve üstü bir eğitim işe giriş için yeterli görülür. Tabii müşteri temsilcisi olarak işe başlayıp kariyer yapmak isteyenler için durum biraz farklı. Pazarlama ve müşteri ilişkilerinde alınacak eğitimler çalışanı terfi ve ödüllendirmede ön sıralara taşıyabilir. İşini iyi yapan bir müşteri temsilcisi hizmet verdiği müşterileri detaylı şekilde analiz eder. Müşteri memnuniyetsizliklerinin nedenini araştırır ve raporlar. Firmaya hangi alanlarda iyileştirme yapması gerektiğini gösterir.